Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdaki en yeni videolardan haberdar olmak için sağ alt köşede kırmızı renkli abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz abone olabilir ve zil sesini aktif hale getirerek yaptığım bütün işlerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Destekleriniz için de güzel beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Paylaş butonundan da kullandığınız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak videonun daha fazla kitleye ulaşmasını sağlarsanız çok sevinirim. Bugünlük örgü anlatımda sizlere yıldız model çiçek yapımı anlatımı yapacağım. Elimden geldiğince bütün teknikleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Daha öncesinde paylaşılmış bir çiçek modeliydi. Benim de babetimde yapmam gereken bir çiçekti. Yaparken de sizlere de anlatmak istedim. İnşallah anlatımda sizlere faydalı olurum. Daha öncesinde bu şekilde önü lastikli babetimizi yapmıştık. Müşterim bu şekilde üzerine çiçek istedi. Krem rengi babetin üzerine somon rengi bir çiçek istedi. Yaparken de kanalımda da yoktu. Sizlere de anlatmak istedim. Babetimin yapımı da bir önceki videomda mevcut. Oradan da faydalanabilirsiniz hanımlar. Yapım aşamasına geçmeden önce kullandığım malzemeleri sizlere hemen kısaca anlatayım. Çiçeğimde ben şu şekilde somon rengi nako pırlanta ip kullandım. Tığ seçimim yine her zamanki gibi elimin ayarına göre 3 numara 1.70 milim. En çok kullandığım tığım benim bu. Elimin ayarına göre olan tığ numarası. Makasımız var ve üzerine kullanacağım. Bu şekilde cam incilerimiz var kenarlarında da ve orta kısmında. Bunlardan temin ettikten sonra eğer bulamam diyorsanız normal incilerden de temin edebilirsiniz hanımlar. Orta boy büyüklükte bir inci temin ettim. Daha güzel duracağını düşündüğüm için. Dikmek için de iğne ve ipliğimiz var. Hemen yapım aşamasına geçelim hanımlar. Hepimize kolay gelsin. Ben bunun için sihirli halkayla başlayacağım. Eğer sihirli halka yapamam diyorsanız 5 zincir çekerek başlayabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde parmağımın etrafına doladım. Ve uzun olan kısmı ilk doladığım yerden çektirdim. Bir zincir çekerek burada sabitledim. Ekstradan bir zincir daha çektim. Tığıma doladım. Ve sihirli halkamın içerisine ikili trabzan oluşturdum. Ve toplamda 16 tane ikili trabzan oluşturacağım hanımlar ben buraya. Çektiğim zincir haricinde yalnız. 5 tane eğer zincir çekmiş olsaydık yine aynı şekilde 16 tane ikili trabzan yapacaktık. Çektiğiniz zinciri ve elinizin ayarına göre de bu değişir. Eliniz çok gevşek ise 4, çok sıkı ise de 6 çekebilirsiniz hanımlar. O 16 tane ikili trabzanı içine dolduracak şekilde zincir çekin.
Şimdi toplamda 16 tane ikili trabzanımızı yapalım. Sıra sonuna gelelim. 16. ikili trabzanımı çektim ve sihirli halkamı olabildiğince çektirtip sıkılaştırmaya çalışıyorum orta kısmını. Kapatabildiğimiz kadar kapatalım. Ve ilk çektiğim ikili zincire, iki tane zincire ikili trabzanımı burada sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma doladım ve aynı göze ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim ve aynı göze ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir tane atladım. Diğer göze ikili trabzan yaptım. Tığıma doladım ve aynı göze tekrar ikili trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir tane atladım. Diğer göze ikili trabzan, aynı yere tekrar ikili trabzan yaptım. Biz bu işlemimizi bir tane atlıyoruz. Diğer bölüme ikili trabzanı iki sefer aynı şekilde yaparak toplamda 8 tane yapmamız gerekiyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım hanımlar. Sıra sonuna geldim. Sonuncu 4 zincirimi çekiyorum. Ve ilk başladığım zincire 3 tane zincirin tam üzerine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tepecik oluştu. Bir zincirimi çektim. Tığıma doladım. İlk bölümün içerisinde çektiğimiz 4 zincirin içerisine 4 tane ikili trabzan oluşturacağım. 4 tane ikili trabzanımı oluşturdum. 1, 2 zincirimi çektim hanımlar. Çekmiş olduğum 4. ikili trabzanın içerisinden 2 zincirimi bu şekilde bir tomurcuk yaparak burada bıraktım. Tığıma doladım. Aynı gözün içerisine 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve bu bölümün içerisinde toplamda bizim 8 tane ikili trabzan olmuş oluyor. Dördüncü ikili trabzanımı oluşturdum. Şöyle bir görüntümüz olacak. Tığıma doladım. Hiçbir şekilde bağlama, zincir çekme hiçbir şekilde yapmadan çekmiş olduğumuz ikili trabzanların çift yönlü olan ikili trabzanın ön yüzündeki değil, bu ikinci yüzündekinin içinden tığımı geçirdim.
Ve bunun içerisine toplamda 4 tane ikili trabzan yine oluşturacağım. 4 tane ikili trabzanımı oluşturdum hanımlar. 1, 2 zincirimi çektim. Ve yine dördüncünün içerisinden tığımı geçirdim ve çekmiş olduğum bu iki tane zinciri buraya sabitledim. Tığıma doladım. Şimdi bu şekilde döndürdüm. Diğer yöndeki ikili trabzanın içerisine yine 4 tane ikili trabzan oluşturacağım. Dördüncü ikili trabzanımı iki tane trabzanın sağ ve sol taraflarına doldurarak tamamladım. Tığıma doladım. Yine hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Ve arada çekmiş olduğumuz 4 tane zincirin üzerine direkt batarak iç kısmından tığımı geçirdim. Ve ikili trabzanımı ilk oluşturdum buraya. Yine toplamda 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ve 4. 1, 2 zincirimi çektim. Dördüncü ikili trabzanın içerisinden tığımı geçirdim. Ve burada tomurcuk yaptım. Tığıma doladım. Yine zincirin içerisinde devam ediyorum doldurmaya ikili trabzan. 4 tane daha ikili trabzanımı dolduracağım hanımlar. Yine toplamda 8 tane 4 zincirimizin içerisine 8 tane ikili trabzanımız oluşmuş oldu. Bu şekilde üçgen şeklinde. Tığıma doladım. Devam ediyorum örmeye. Çekmiş olduğumuz 2 tane ikili trabzanın ikincisine, birincisine değil, ikincisine tığımı geçirdim iç kısmından. Ve buraya yine 4 tane ikili trabzan oluşturacağım hanımlar. 1, 2 zincir çektim. Dördüncü ikili trabzana 2 zincirimi sabitledim. Tığıma doladım. Çiçeğimizi bu yöne döndürüyoruz. Rahat örmek için. Bu ikili trabzanın içerisine şimdi öreceğiz. 4 tane ikili trabzan. Yapmış olduğumuz teknik bizim 8 tane ikili trabzandan oluşuyor. Her bölümün içerisine toplamda biz 8 tane ikili trabzan yapıyoruz aslında hanımlar. 4 bir yana, 4 bir yana, 4 bir yana, 4 bir yana. Tekniğimiz bu şekilde. Arada iki zincirimiz sadece tomurcuk yapmak için. Tığıma doladım ve çekmiş olduğum yine 4 zincirimin içerisine ikili trabzanımı yine öreceğim hanımlar. Devam ediyorum sizlere göstermeye, daha rahat ve kolay bir şekilde öğrenmeniz için.
Dördüncü ikili trabzanımı oluşturduktan sonra iki tane zincirimi çektim ve son ikili trabzanın içerisinden bu iki zinciri bu şekilde sabitleyip bir tomurcuk yapıyorum burada. Tığımı doluyorum ve devam ediyorum ikili trabzan yapmaya. 3 ve 4. Tığıma doluyorum. İşlemi hiç bitirmeden ikinci ikili trabzanın içerisine yine 4 tane ikili trabzan oluşturuyorum. 1, 2 zincir çektim ve buraya zincirimi sabitledim. Şimdi hızlı örmeye başladım hanımlar. 2 tane net bir şekilde anlattım. Üçüncü yere geçtim. Burada hızlı bir şekilde örüyorum. Devam ediyorum örmeye ki görün, daha rahat anlayın diye. Yeni başlayacak hanımlarımız için tam detaylı anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İnşallah sizlere faydalı olurum. 4 tane ikili trabzanımı oluşturdum. Tığıma doladım. Yine zincirimin içerisinden devam ediyorum örmeye. 1, 2 zincirimi çektim. Tığıma doladım. Yine sıra sonuna geldim. İkili trabzan içerisinde yine 4 bir yana 4 bir yana olmak kaidesiyle 8 tane ikili trabzanımızı da oluşturacağız. Yaptığımız teknik yine biraz önce söylediğim gibi toplamda 8 tane her bir göze ikili trabzan oluşturuyoruz. 2 zincirle ayırıyoruz ortadan sadece. Burasını da net bir şekilde sizlere göstereyim tekrar. Ve sıra sonuna bu şekilde devam edelim, gelelim. Boncuklarımızı ne şekilde diktik, göbek kısmını ne şekilde oluşturdum onu göstereceğim. Yine zinciri buraya bağladım. Evet hanımlar, bu şekilde oluşuyor. İlk ördüğünüzde güzel durmayacak gibi gelmesin. Boncukları dikerken orta kısmını ve boncukları diktiğimizde hepsi yerli yerine oturacak. Ördüğümüz teknik bu şekilde. 8 tane tepecik oluncaya kadar sıra sonuna gelelim ve sıra sonunda boncuk dikimini sizlere göstereyim hanımlar. Çiçeğimizin son sırasını yaptık. Şimdi aradaki ikili trabzan içerisine yapıp ve çiçeğimizi bitireceğiz. Yine 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekeceğim. 1, 2 zincir çekiyorum. Ve diğer bölüme de 4 tane ikili trabzan oluşturacağım. Dördüncüyü de oluşturdum. Ve en başta başladığımız noktaya burada kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim. Arka kısmını döndüm ve burada tığımıza uygun bir yerden yine kaydırma yaparak bir zincir çekerek, yine kaydırma yaparak bir zincir çekerek, yani burada ipimizi sağlamlaştırmış oluyoruz.
Ve kesiyorum. Çiçeğimizi burada sonlandırmış olduk. Ve ipliklerimizi burada gizliyoruz hanımlar. İpliğimizi mümkün olduğunca uzun keselim gizlerken sökülme yapmasın. Kısa kesersek sökülme yapar. Örgü tekniği sonuçta. Mümkün olduğunca da gizleyelim. Ve incilerimizi dikmeye başlayacağız. Çiçeğimizi ilk önce düzeltiyoruz. Kenarlarını ve orta kısmını. İç kısımlarını şimdi ilk önce dikip sabitleyerek çiçeğimizi burada yerine oluşturuyoruz. İpliğime iğnemi geçirdim. Burada ipliğimi sabitliyorum. İpim de aynı tonlarda bir ip. Burada sabitledim ve yukarı kısma geçtim. Aralarda çekmiş olduğumuz bu iki tane zincirle bu şekilde geçirip orta kısımdan sabitledim. Yine aynı hizada iç kısımdan geçirdim ve çekmiş olduğumuz iki tane zincirin içerisinden yine geçirerek sabitlememi yapıyorum. Bu sabitlemem bittikten sonra incilerimi dikmeye başlayacağım. İlk önce bu dikme işlemini yapıyorum ki hanımlar orta kısmı tamamen oturması için. Bu çektiğimiz zincirler de bu yüzden de güzel oturması için de. Bu tekniğimizi sıra sonuna kadar yapalım. İncilerimizi dikelim daha sonrasında. Çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk. Ben incilerimi şu orta gözlere dikeceğim için bu şekilde bu aradaki tomurcukları birleştirdim. Eğer incilerimi şunların içine dikiyor olsaydım bu kadar sabitlemezdim. İncileri sizin nereye dikeceğiniz kararını artık siz kendiniz verirsiniz. İsterseniz incileri iki türlü bu çünkü kullanılıyor. İsterseniz bu kısma koyabilirsiniz. Ben şöyle yaprakların içlerine koydum. O şekilde sizlere göstereceğim. Çift taraflı dikmek istiyorum ki daha sağlam olsun diye iki türlü, yani iki sefer pardon, sabitliyorum incimi buraya. Ve daha sonrasında ilk yakın yere, iğnemin ilk yakın yerinden ve buradaki incimi buraya sabitliyorum. Yanlamasına dikiyorum burada incilerimi.
Bu incilerimi de yine iki sefer sabitleyerek dikiyorum. Çünkü ipliğimi tek geçirmiştim, tek kat. Eğer iki kat geçirdiyseniz de bu filoş iple dikiyorum. Filoş iple de tek seferde dikebilirsiniz iki kat geçirdiyseniz. Ben tek kat geçirmiştim. İki sefer diktim ki sabitleyip daha sağlam olması için. Ve sırasıyla yanlardan bütün incilerimi buraya yan kısımdan dikerek devam ediyorum. Her iki yandan iğneyi batırıyorum. İkinci sefer geçirdim. Bu şekilde incilerimizi de kenarlarına dikiyoruz. Aynı bu teknikle sıra sonuna kadar gelelim ve incilerimizi tamamen dikelim hanımlar. Ve çiçeğimizi sonlandıralım. Yaptığımız başka bir işlem yok. İpliğinizi eğer fazla geçirirseniz bu iğnedeki ipliğinizle de patiğinize monteleyebilirsiniz. Ekstradan bir iplik takmamak şartıyla devam edebilirsiniz. Ben sizlere göstermek için patiğime montelemedim çiçeğimi, diğer çiçeğimi. Şimdi ikisini beraber patiğime monteleyeceğim ve patiğim de bitmiş olacak. Ben bu çiçeği dediğim gibi babet patikte değerlendirmek istedim. Siz istediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimin artık bitmiş hali bu şekilde. Diğeri de bu şekilde. Bunu da dediğim gibi sizlere göstermek için tamamen kesmiştim ipliğimi. Bunda arkasına iğnemi taktım. Hazır bir şekilde dikime hazır. Dikeceğim babetime ve süsleyeceğim. Siz de süslemek istediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz. Yıldız çiçeğimiz bu şekilde oldu. İnşallah sizlere anlatımda faydalı olmuşumdur. Çok zarif ve güzel bir çiçek oldu. Bugünlük örgü anlatımında bu kadar. İnşallah bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.